Hello! Gen Z'nin 4. sezon 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. An itibariyle hepiniz okula dönüş yaptınız ve ben de buna özel Gen Z'nin okula dönüş bölümünü çekmeye karar verdim. Fakat tabii ki yine sıradan bir bölüm olmayacak. Bu bölümde sınıf dağılıyor. Evet, yanlış duymadınız çünkü ekipten bazı insanlar farklı bir sınıfa geçiş yapacaklar. Bu sizler için birazcık üzücü gibi görünebilir ama aynı zamanda gerçekten de çok eğlenceli bir bölüm olacak arkadaşlar. Eğer ekibin dağılmasını istemeyenlerdenseniz bu videoya en az 200 bin beğeni atıyoruz. Yanlış duymadınız. Hem okula dönüş videosu olduğu için hem de ekibin tekrardan bir araya gelmesini istediğini düşündüğüm için bence bu like sayısına çok rahat bir şekilde ulaşabiliriz. Ayrıca ekibin gittiği sınıf birazcık değişik bir sınıf olacak. O yüzden yeni karakterleri nasıl bulacaksınız şimdiden çok merak ediyorum. Ve son olarak kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü 6 milyon abone hedefini sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Ve tabii ki bildirimleri açmayı da unutmuyorsunuz. O zaman hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Günaydın.
Günaydın kanka.
Günaydın. Günaydın Berkcan.
Okula döndüğümüze sevineceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama bu yaz yaşadığımız onca aksiyondan sonra burayı gerçekten çok özlemişim.
Ne demezsin. En azından 3-4 hafta daha tatil evinde kalabilirdim.
Onu bunu bırakın da umarım ödevleri yetiştirebilmişsinizdir. Yoksa vay halinize.
Ödevler mi?
Birkaç sayfa eksiğim var ama umarım sorun olmaz.
Bir eksiklik hissediyor musunuz?
Fazlayız bile.
Ela ve Bartu bu bölüm gelmedi. Yönetmen senaryo yazmayı unutmuş. Yani dolayısıyla sıraları bile yok şu an ama bir sonraki bölüm muhtemelen burada olurlar.
Günaydın gençler. Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Ay sevimsizler, özlemişim sizi. Nasıl geçti tatiliniz? Siz söylemeden ben söyleyeyim, benimki harika geçti. Hepinizden uzak, uzun bir süre kafa tatili yapmak o kadar iyi geldi ki anlatamam. İnşallah ruhumu iki günde karartmazsınız.
Bizimkiler de güzeldi hocam. Ben genelde ders çalıştım.
Aferin, aferin. Diğerleri?
Hocam ben tabii ki Mamim'le birlikte önce küçük çaplı bir yurt içi turu yaptık. Ardından büyük çapa geçiş yapmak suretiyle yurt dışına açılmaya karar verdik ve tabii ki Fransa, Paris, İtalya falan yani oralara gezdik.
Paris zaten Fransa'da. Başka bir ülkeymiş gibi söylemen.
Biliyoruz herhalde. Gözlerimle gördüm. Sen de anca haritadan bakarsın ve bana çok bilmişlik taslarsın. Berra.
Hocam ben de daha çok sporla ilgilendim. Yani basketbolda kendimi açtım diyebiliriz. Bir de yazlığa falan gittik işte her zamanki gibi. Benim neler yaptığımı söylememe gerek yok sanırım. Nereye gittiğimi herkes biliyordur. Söyle söyle, nereye gittin?
Hocam ben de genelde evdeydim. Ama işin iyi tarafı bol bol yemek yedim ve uyudum.
Ödevler? Herkes yaptı mı?
Şey...
Günaydın gençler. Günaydın müdür bey. Müdür bey mi? Müdür değişti mi? Kim konuştu? <clears throat> Ben kimse sana parmak kaldırmadan konuşamayacağını söylemedim bu okulda. Kusura bakmayın hocam. Ayrıca niye hiç kimse ayağa kalkmadı? Bu okula iyi bir düzen getirme zamanı gelmiş. Kalkın ayağa hadi.
Hocam benim narin ayağım burkuldu da kalkamıyorum, sorun olur mu?
Olmaz kızım, sen otur. Ne ara burkuldu?
Sudenaz işte.
Okulun ilk gününde buraya sizlere bir şey açıklamak için geldim.
Yoksa okullar mı tatil?
Evet oğlum evet. Topla çantanı hadi git.
Oh, öyle mi? Süper haber lan bu.
Otur oğlum yerine.
Pardon hocam.
Bu sınıfın düzeni epey bir bozukmuş. O yüzden aranızdan birini F şubesine almaya karar verdim. F şubesi mi?
F şubesi mi?
O sınıf bu okulun karanlık tarafı değil mi?
Hatta geçen sene tam 8 kere disiplini kovmuşlar. Ve bu sayede Guinness Rekorlar kitabına girdi diye söylentiler var.
Kaynak ne canım?
Küfür yasak, hop işim.
Abi o leş yere asla adımı bile atmam.
Hocam biz gerçekten sınıfça çok mutluyuz ve derslerimizi de dinliyoruz.
Fitnat hocanız öyle söylemedi. Nasıl yani? Sınıfın bölünmesine bizzat Fitnat Hoca destek verdi. Bu sınıfa bir düzen şart.
Evet, evet.
Kesinlikle.
Hocam sınıfın en çalışkanı olduğum için kesinlikle ben oraya gidemem.
Sen mi? Aranızda bir istekli olduğunu tahmin etmemiştim.
Ne? Öyle demedim.
Madem notların yüksek, F şubesinde notlarını birazcık yükseltmiş olursun. Pek sanmıyorum ama denemeye değer.
Hocam ben oraya gidemem. Lütfen bunu bana yapmayın. Lütfen hocam, lütfen. Gerçekten buna inanamıyorum. Ayrıca bu karanlık ne ya? Upside Down'da falan mıyız? Bu karanlıkta nasıl ders işliyorsunuz? Öf, şu camı açacağım.
Kızım sana hayırdır?
Ne oluyor ya?
Hayırdır kızım? Sınıfa yeni geldim bana mı gider yapayım?
Ne alaka? Burası çok karanlık. Sadece perdeyi...
Burada yeni gelenlerin sözü geçmez, çömez.
Yalnız F şubesi olan sizsiniz. Bense en üst sınıftan geldim. Yani burada çömez olan biri varsa... Ne esi be? Ne esi be?
Şş, sessiz! Yine ağır gibi yapmışsınız bu sınıfı.
Kusura bakmayın hocam.
Gözüm üstünde kızım.
Tövbe tövbe ya. Nereye düştüm ben? Tuvalet kağıdı ne ya? Allah'ım şimdiden kendi sınıfımı özledim.
Acaba Berra ne yaptı ya? Hocam bizi neden ayırdınız ki?
Sessiz ol. Yeni gelen müdür okula düzen istiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Düzeni sürekli bozuyorsunuz. Ben de çareyi bunda buldum.
Hocam inanır mısınız? Gerçekten çok doğru bir karar vermişsiniz. Böylelikle sınıfın birincisi ben olabilirim.
Gerçekten düşündüğün şey bu mu Sudenaz?
Evet. Ne düşünecektim başka?
O kadar anımız oldu ya. İnsan biraz üzülür.
Abi abartmayın. Teneffüslerde görüşürüz. Ne var bunda?
Hey, notlarını alabilir miyim? Sabah yoktum da dersin bir kısmını kaçırdım. Sana diyorum. Notlarını alabilir miyim? Sağ ol. Bu ne ya? 200.000 beğeni gelmezse Genze ekibi tekrar bir araya gelemez mi? Bunlar ne ya? Deccal misin nesin? Al şunu. Teşekkürler. Kafanı biraz çeker misin? Sana diyorum. Göremiyorum. Kafanı çeker misin?
Ne? Bu sınıftakiler gerçekten çok saygısız. Hocam tahtayı göremiyorum.
Açarsan gözünü görürsün.
Hocam bari öne oturayım.
Sessiz ol.
Tamam. Ben bu sınıfa asla ve asla katlanamam. Müdürle konuşacağım. Bu böyle olmaz. Sınıfın en zekisini buraya veremezsiniz.
Şşt, 1 liran var mı?
Ne? Bende yok. Ama birazdan gelecek olan kişinin eminim vardır. Selam.
Berra geldi, Berra geldi.
Hoş geldin Berra. Teneffüslerde hep gel, tamam mı? Özletme kendini. Merak etmeyin. Bir yere gittiğim yok.
Aynen yani alt tarafı bizden birkaç kat alttasın.
Aslında öyle değil.
Evet gençler, Berra bu sınıfın en çalışkanı ve notları en yüksek öğrencimiz olduğu için F şubesine uyum sağlayamamış. O bizim okulun başarısını temsil ediyor. Bu yüzden notları daha fazla düşsün istemeyiz. Ve tam olarak bu yüzden de Berra geri döndü. Ama içinizden biri tekrardan F şubesine gidecek.
Geri dönmene sevindik Berra.
Berra geri döndü de Sudenaz gitti.
Gerçekten Berra ya. Müdüre Sudenaz'ın adını vermek zorunda mıydın?
Arkadaşlar Sudenaz orada bir ders bile dayanamaz. Ve ne yapar eder buraya geri döner. Bu yüzden onun adını verdim. Ayrıca ben giderken onun umrunda oldu mu? Olmadı. O yüzden birazcık da o çeksin.
O kadar kötü mü o sınıf ya? Söyledikleri gibi rekorlar kitabına girmişler mi?
Bir liran var mı diye önümü kestiler. Gerisini sen düşün.
Aa, hayatta gidemem ben oraya.
Tamam Sudenaz.
En fazla ne olabilir ki? Paralı kokoş.
Kime dedi onu?
Sana dedim sana.
Ay, tabii ki bana dedi. Bak, paralı olduğumu ben de biliyorum. Bana bilmediğim şeyler söyle.
Ne bu lan sıra sıra geliyorsunuz? Ne oldu, sınıfımızı beğenemediniz mi?
Ay, beğenilecek bir tarafı mı var sence? Leş gibi kokutmuşsunuz resmen. İğrenç kokuyor bu sınıf. Ay, şuna bak abi ya.
Şuradan be. Öf.
Burayı dezenfekte etmemin zamanı çoktan geldi.
Bak sen bak, o parfüm kaç liradır kim bilir.
Tiyel değil, dolar tatlım. 1 lira mı? Benle ne arasın 1 lira?
Dolarlık parfüm kullanmayı biliyorsun ama.
E bozuk kullanmıyorum. Al şu 200'ü buradan kaybol.
Yok mu bana da bir şey?
Bir dakika, sen benim parfümüme mi dokundun?
Dokundum kızım, ne olacak?
Aa, senin olsun canım, ne olacak?
Eyvallah.
O pis elleriyle dokundu. İstemez. Bu sıralarda hala leş gibi.
Tufan ne yaptın, mıçtın mı lan?
Yok kanka abartma.
<laughs>
Ay, bir bok kokusu mu var burada? Abi iğrenç.
Berra'cığım senin gelmen ne güzel oldu. Farkında mısın? Sınıf sessizleşti. Huzurla dolduk.
Yani hocam bir kişi eksiyiz işte. Sizce Sudenaz ne durumdadır?
Bence kesin bitik haldedir.
Bence de, hatta ağlamış bile olabilir.
Ben yarım saat zor dayandıysam emin olun o birazdan sınıftan kaçmış olur.
Kaçmak falan yok. Yıl boyu orada kalacak. Her neyse derse devam ediyoruz. Açın bakalım sayfa 27.
Hadi seri, biraz seri temizleyin şuraları.
İki yüzlükte ateşleyeceksin değil mi?
Ay sanki vermedik, al. Bu ne ya, ne sıkıntın var senin?
Doktor onu kendi haline bırakın dedi. <laughs>
Bu arada hoca niye hala yok?
Var ya işte kızım.
Ne ara geldi? Hocam!
O sınıfla iletişim kesti ya. Baktı laf anlatamıyor. Dersi kendi kendine anlatıp gidiyor.
Şu sessiz çocuk niye bana bakıp duruyor?
O sessiz Samet seni sevdik kızım, ondan yapıyor.
Ne bakıyorsun?
Burada oturabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Kusura bakma canım, çantam oturuyor.
Bunu demeyecektin işte.
Ay ne yapıyorsun? Hocam!
Disney ve Pixar'dan Elemental Doğanın Güçleri şimdi Disney Plus'ta. Element şehri, hava, toprak, ateş ve su.
Neler yaşadı orada?
Yine de Berra'dan uzun kalmayı başardı.
Şans eseri. Sudenaz iyi misin?
İyiye benziyorum. Bir hafta boyunca kendimi dezenfekte edeceğim.
Sudenaz'ın da F şubesi için uygun olmadığını görmüş olduk. Fakat bu sefer şansımızı bir erkek öğrenciden yana kullanacağız.
Hocam aslında biz sınıfça gayet iyiyiz. İlla bizi bölmek zorunda mısınız?
Evet Fitnat Hocam, bu seferki kobay fareyi siz seçin. Hangisi uygun oluyorsa siz gönderin.
Berkcan olsun.
Ne? Ben mi?
Zaten dersleri dinlemiyor, sürekli uyuyor. En iyisi onu biz alalım dışarı.
Hocam yapmayın. Gerekirse beni gönderin ama Berkcan yeni ortamlara kolay adapte olamaz. Benimle gel.
Sizi çok özleyeceğim. Belki bir daha hiç görüşemeyeceğiz ama hepinizi çok seviyorum, tamam mı? Bunu bilin.
Abartma Berkcan. Alt tarafı teneffüs 40 dakika sonra. Ama biz de seni seviyoruz. Görüşürüz Berkcan.
Fitnat Hocam ya, lütfen bizi ayırmayın.
Hocam Berra da Sudenaz da dayanamadı. Ayrıca biz kötü bir sınıf değiliz ki. En fazla ne yaptık yani?
Allah! Ay!
Daha ne yapacaksınız canım? Tepemize bindiniz iyice. Bu sene sorun istemiyorum.
Hocam o sınıf bu okulun gerçekten bataklığı gibi ve Berkcan asla oraya dayanamaz. Lütfen müdürle konuşun ve bizi ayırmayın.
Peki, tek bir şartım var. Biliyorsunuz benim bilgisayarım artık çok eskidi. Ders anlatmam da bundan dolayı size zor oluyor. Bana yeni bir bilgisayar alacaksınız.
Ne? Hocam ben bursluyum.
Hocanıza bir bilgisayarı çok mu görüyorsunuz? E siz bilirsiniz o zaman.
Peki hocam. Bir şekilde halledeceğiz.
İstediğiniz bilgisayar olsun hocam.
Oo, ne yapacağım lan ben burada tek başıma?
Kimseye bulaşma. Sessizliğini koru. Bir şey olursa bana gel.
Tamam ama sen kimsin?
Bana sessiz Samet derler. Sınıfın sessiziyim.
Hocam, korkudan tuvaletim geldi. Gidebilir miyim?
O seni duymaz. Lan ben açım ya.
Aç mısın? Ben de açım. Bir dakika, tam senlik bir şey var yanımda. İsteyen var.
Bana da ver, bana da ver.
Durun, durun ya, yavaş. Lan bana da bıraksaydınız.
Oo best kanka.
En azından birkaç tane kalmış. Bir paketim daha vardı. Berkcan her zaman yedekli gezer.
Bu çocuk kral ya. İyi ki geldin bizim sınıfa ha.
Lan bari onu verseydiniz oğlum ya.
Bir liran var mı?
Müdür bey farkındayım. Bir karar aldınız ve uymak istiyorsunuz. Ama Gen Z sınıfını bir araya getirmek en doğru karar olacaktır.
Biz bir elmanın beş parçasıyız. Ayrılmaz bütünüz. Oğlum dön sınıfına. Tamam hocam. Hocam siz madem böyle söylüyorsunuz o zaman eski düzenden devam edelim. Fakat hiçbir sorun istemiyorum.
Tamam müdür bey, merak etmeyin sorun çıkmayacak. Gençler gözünüz aydın. Berkcan tekrar sınıfa dönebilir. Ayrıca bir daha bölünmeniz gerekmeyecek.
Oley be!
Çok sevindim bu duruma.
Harika. Ay, niye bu kadar sevindiysem gelsin işte.
Bir dahaki dersimize bilgisayarı istiyorum. Ayrıca bir şartım daha var. Eğer dönem boyunca bir kere bile sözümden çıkacak olursanız hiçbirinizin gözünün yaşına bakmam. Biriniz gitsin de Berkcan'ı çağırsın. Fakat şunu unutmayın. Yeni gelen müdür benden bile daha katı. Emin olun gözü üzerinizde olacak. Ve tabii benim de.
Tamam hocam siz isteyin yeter. Ben hemen haber veriyorum. Hocam kusura bak. Berkcan. Şişt, Berkcan. Oğlum uyan.
Ne oldu ya?
Ne yapıyorsunuz ya? Burada ne yaşıyorsunuz? Fitnat Hoca müdürle konuştu. Geri dönebilirsin ama tabii bir şartı var.
Gerçekten mi? Şartı ne?
Fitnat Hoca'ya bilgisayar alacağız. Bir de bu videoya 200.000 beğeni gelmesi gerekiyor. Yani Berkcan için bunu yaparsınız değil mi?
Bizde pamuk eller cebe, sizde de pamuk eller beğeni tuşuna. Hadi ya, kırın şu tuşu artık.
Bu arada ortam cidden iyiymiş ha. Şuna bak oğlum, herkes uyuyor.
Vallahi ben de başta çok korktum. Bütün yemeklerimi de elimden aldılar. Ama sandığım kadar kötü insanlar değillermiş.
Bence biraz burada kalsam sorun olmaz.
Gel kanka gel, uyu.
Nerede kaldı bunlar?
Hocam cidden 15 dakikadır yoklar. Yani çağırmak bu kadar zor olmamalı.
Dersi kaynatıyorlar. Gelmeyecekler değil mi? Genze ekibi!
Bir ses mi duydum?
Yok bir şey kanka ya. Ortam gibi ortam işte. Uyumaya devam et.
Aman aynen boş ver.
Boş ver.